Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yetlûne kitâballâh ve akâmu's-salâh ve enfakû mimmâ razaknâhum sirren ve alâniyeh yercûne ticâreten len tebûr. Yercûne ticâreten len tebûr. Sadakallahul azim. Fatır Suresi ayet yirmi dokuz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayeti kerimede mealen şunu ifade ediyor. Hilak olmayan, kayıp olmayan, zayi olmayan bir ticarete sahip olmak için ki ahiret ticaretidir, cennettir. Çünkü cennetin dışında tüm ticaretler, dünya ticaretleri hepsi yok olup gidecektir. İşte cennet, cennete sahip olmak için, yani kaybolmayan bir ticarete sahip olmak için Rabbimiz bu ayeti kerimede e, üç şeyi ifade ediyor. Bizden üç şeyi istiyor. Bizim de yapacağımız şeylerdir. Gücümüzü aşan şeyler değildir. Zaten Allah Celle Celaluhu insanın gücünü aşan şeyleri insandan istemez. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah Celle Celaluhu ancak kişinin gücünün yettiği şeyleri teklif eder. Birincisi, İnnellezîne yetlûne kitâballah. Muhakkak Allah'ın kitabını okuyanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, hakkını vererek okuyanlar ki Kur'an okumanın hakkı lafzını doğru oku-, okumak, manasını öğrenmek ve düşünmek, sonra da bunu başkasına aktarmaktır. Bu Kur'an'ın hepimizin üzerinde bir hakkıdır. İslam düşmanları Kur'an'a düşmanlık ediyorlar. Kur'an'a düşmanlık ederken bizim Kur'an'a karşı hakkımızı, üzerimizdeki hakkını eda etmeye çalışmalıyız ki o da bu dört şeyle olur. Lafzını düzgün okumak, manasını öğrenmek ve okurken bu manayı düşünmek, sonra da Kur'an'la amel edip başkasına da aktarmaktır. Rabbimizin bizden istediği ikinci şey ve akamus salah. Namazı dosdoğru kılanlar, namaza dikkat edenler, ahiret ticaretini kazandıran, yani cenneti kazandıran e, ikinci şey de namazı dosdoğru kılmaktır. Hakkını vererek eda etmektir.
Üçüncü şey, ahiret ticareti olan cennete sahip olmak için bu ayet-i kerimede Rabbimizin bizden istediği üçüncü şey ve enfakû mimma razaknâkum sirren ve alaniye. Bizim kendilerine rızık olarak verdiklerimizden gizli açık infak ediyorlar. İcap ederse gizli, riya karışmasın diye ve kendisi yani e, infakı alan kişi de rencide olmasın diye gizlice yaparlar. İcap ettiği zaman da başkasının onu örnek alması gayesiyle açıkça da infak edenlerdir. Bu üç şey yapanlar yercûne ticareten len tebûr. Yok olmayan bir ticareti e, umid ediyorlar. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'deki umid kesinliği ifade ediyor. Allah Celle Celaluhu e, bu üç şeyi ve cenneti gerektiren, ahiret ticaretini kazandıran bu üç emirle diğer emirlerine e, itaat etmeyi e, buna muvaffak, e, bizi buna muvaffak etsin inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.